Merhaba arkadaşlar. Ben Samet Yalçın, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir yıla yakın süredir YouTube'da yoktum. Önceki videolarımı bilirseniz biraz farklıydı. Eğlence videolarıydı. Komik şeyler yapmaya çalıştık. Ondan sonra eee, daha farklı olarak doğa gezintileri yaptık. O doğa gezintileri falan İnşallah yine olacak. Bir yıla yakın süredir yoktum. Şimdi geri döndüm. İnşallah. Ama önceki videolarıma göre farklı bir videolar olacak. Çünkü köyde yaptığım işleri, ondan sonra köy yaşantısını sizlere aktaracağım Allah'ın izniyle. Evet, köyde genel olarak kalktığımızda ilk yaptığımız işlerden birisi ahıra girip ineklerin altlarını temizlemek. Daha sonrasında bunların karınlarını doyurmak, ineklerimizi sağmak. Şimdi sırasıyla onları yapacağız. Baba şunlara bak. Kız. Bunun adı Ceylan. Ben buna Ceylan ismini koydum. Bunun adı da Kıvırcık. Bunu da abimle yengem koydu. Kıvırcık, kıvırcık. Karnınız acıktı mı? Bekleyin. Birazdan ilgileneceğim sizinle de. Hmm, kamera odaklamıyor sanırım. Odakladı. İşte böyle. Şimdi ben kamerayı sabitleyeyim. Siz sabahları ben kalkınca ne yapıyorum? Onu görün. Şimdi ilk önce şöyle şu gördüğünüz pislikleri temizleyeceğim. Şuraya atacağım. Oradan da dışarı atacağız. Daha sonra orada birikiyor bu pislikler. Bağ bahçeye gübre olarak koyuyoruz. Bunlar olmasa bağ bahçe yani hiç gelişmiyor. Bağın bahçenin gelişmesinde, tarladaki mahsullerin gelişmesinde çok büyük etkisi var bu gübrelerin. Evet, ben şimdi temizlerken kamerayı bir yere sabitleyeyim. O şekilde siz de izleyin. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi şöyle biriktirdim. Şuradan dışarı atacağız. Şimdi bir yere sabitlersem çok iyi olur aslında. Bakalım bir şeyler yapabilir miyiz? Evet arkadaşlar, bu hortumu merak ettiyseniz hava çok soğuk olduğu için donma ihtimali vardı. İçinde su kalıyor illaki. O donmasın diye İçeri ahıra attık. Ahır sıcak oluyor tabi. Bakın, biraz önce attığım hayvan gübresi, dışarı attığım. Oo, batıyoruz. Dışarı ata ata ne kadar birikmiş görüyor musunuz? Kar kalkınca bunu da götürürüz. Onun videosunu da çekerim götürürken inşallah. Bunlar da samanları yedikleri. Kara battım, ayağım ıslandı. Şimdi Daha temiz olsun diye şu süpürgeyle bu altlarını süpüreceğim. Ama daha öncesinde ayağımdaki karı boşaltmam lazım. Çok soğuk. Çok soğuk, çok. Şimdi şunu süpüreceğiz. Bu şekilde çok daha temiz oluyor altları ve kuru oluyor. Üşümemeleri için elimizden, elimizden geleni yapıyoruz. Şu tarafa geç. Tamam. Bu da tamam. Evet kıvırcık. Acıktın mı? Sen, Ceylan. Bunların hepsi dişi arkadaşlar. Bakın. Dişi dişi. Hepsi dişi. Bu yeni doğdu daha. Yeni doğdu sayılır. Ee, ayın kaçıydı? Unuttum. Beşi miydi? Hmm. Bunlar da büyüyecek inşallah daha da.
Ha, bu arada yoğun kar yağışından dolayı bizim eski evde e, samanlık var. Samanları oraya koyuyoruz. Orası biraz eskiydi. Oranın e, çökme ihtimali vardı biraz. İnşallah bir şey olmamıştır. Bugün bakmaya gideceğim. Beraber göreceğiz. Ben de, ben de bakmadım daha önce. İnşallah bir şey olmamıştır. Bir de fırın vardı orada. O da bayağı eskiydi. İkisine bakacağız bakalım. Samanlığın çatısını yenilemiştik aslında. Oraya bir şey olacağını düşünmüyorum da fırın sıkıntılı. Bakalım. Şimdi ben kovayı alıp tekrar ahıra gireceğim sağmak için. Orada görüşürüz. Evet. Kovalarımızı aldık. Oo, buzu görüyor musunuz? Buzu bak bak bak. Küçükken naylon alırdık altımıza. Yokuş aşağı bir kayardık ki. Tekrar geldim. Şimdi bu inek çok huysuz arkadaşlar. Sağarken tepiyor. Bu inek iyi. Bu inek fazla bir şey yapmıyor ama bu inek çok huysuz ya. İlk önce şu danasını salacağız. Gitsin biraz emsin. Sonra geri bağlayıp biz sağmaya başlayacağız. Ondan sonra biraz dananın doyması için doyacağı kadar süt bırakacağız memelerinde. Bakalım sağmaya başlayalım. İlk önce şunu bir şey yapayım ben. Salayım seni. Sen çok acıktın herhalde. Oo. Dur. Hadi git. Bak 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 bak. Hı, nasıl acıkmış bak. Şimdi İneğin sütünü salması için, yani indirmesi deriz biz ona. Yani memelerine şu anda şuralarını görüyor musunuz? Bakın. Süt şuralarında. Ee, memelerine indirmesi için sütü dananın biraz emmesi lazım. Bu emdikten sonra sütünü salıyor. Ondan sonra biz de danayı çekiyoruz. Şöyle bir yere bağlayacağız. Ondan sonra biz sağmaya başlayacağız. Biraz sağacağız. Tabi dananın doyacağı kadar bırakacağız yine. Ondan sonra bu ineği sağacağız. Hadi şöyle bir yere sabitleyeyim ben kamerayı. Evet, uygun. Dur dur. Ne oldu?
Dur. Bak. Dur. Dur. Döverim ha. Bak ya. Kımıldama. Dur. Tamam. Şöyle göstereyim. İkisini de sağdık. Aa, sen yemek mi yiyorsun?
Sen doydun mu? He? Doydun mu? Doydun. Sen niye bana saldırdın biraz önce? He? Söyle bakalım. İşte böyle. Şimdi bunların yemeklerini verelim. Saman ve yem vereceğiz. Şimdi seni bağlayacağız. Yeter bu kadar emdiğin. Dur ya, bu niye saldırıp duruyor bana? Bak. Bak bak bak. Bak. Ne oldu? Yemeğini almayacağım önünden, korkma. Ne kadar iştahlı yemiyor. Bak bak. Ah be Ceylan.
Birazdan daha kahvaltı yapmadım ha. Şimdi kahvaltı yapacağım. İşim bitince. Ondan sonra şeye gideceğiz. Dediğim gibi samanlığı ve fırına bakmaya. Durumu ne olmuş? Bekleyin bakalım. Ben de merak ediyorum. Kardan yıkıldı mı? Sağlam duruyor mu? Yıkıldıysa işimiz çok kötü. Samanlar hep ıslanır. Ve bunlar ne yiyecek o zaman? Bizim suçumuz aslında. Kar yağmadan önce dikkat etmemiz gerekiyordu ama hayır ya, üzerini yenileyeli daha çok olmadı. Birkaç yıl oldu. O yüzden samanlığın çökeceğini düşünmüyorum da samanlığın duvarları çok eski. Duvarları yıkıldıysa yıkılmıştır şu şekilde. Çatısında bir şey olmaz. Öyle düşünüyorum. İnşallah duvarları falan da yıkılmamıştır da. Zaten fırını biraz düşünüyorum. Fırın yıkıldıysa yıkılmıştır. Onun da fazla bir önemi yok zaten. Ee, başka bir eve taşındığımız için daha orası uzak kaçıyor. Orada bir şey pişirmiyoruz ekmekleri. Öyle işte. Şimdi seni bağlayalım artık. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam, yeter o kadar. Gel. Dur dur. Biraz daha. Heh. Şimdi bir de şöyle. Tamam. Yiyeceklerinizi de verdik. Bak. Temizlikten sonra hemen ne ara pislemişler bak. Öyle. Gördünüz mü? Yine pislemişler. Ben bunu temizleyeyim. Sonra kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da fırına bakmaya, fırına ve samanlığa bakmaya gideriz. Tamam, siz de yiyin hadi. Kapatıyorum burada videoyu. Tekrar görüşmek üzere.